Run.
Siz benim için geldiniz. Allah bin bin bereket versin. Allah hepinizden razı olsun. Abi. Ya cepçisi geliyor, üçkağıtçısı geliyor. Kenara geçin diyorum size. Ben size diyorum ki kenara geçin. Kimse sizi çarpmasın. Adam diyor ki ben buradayım diyor. Oğlum sen buradasın, biz de biliyoruz burada olduğunu. Otur şuraya anneciğim. Otur şuraya. Otur şuraya. Otur şuraya. Yürü oğlum. Go, hadi, go. Go, okey, hadi.
Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Adam bu ne boktur benim
Abi arkamda örümcek var sana doğru. Bu ne? Şaka yaptık abi.
Ne şakası lan? Böyle şaka mı olur oğlum?
Şaka yaptık.
Böyle şaka mı olur lan?
Tamam şaka yaptık abi. Tamam. Pardon, arkanızda örümcek var.
Böyle havadar bir yerde nöbetteydim.
Ya siz Miralay? Ben de nöbet yerindeydim. Olay nasıl oldu?
Çok kolay oldu. Karşıdan bir adam geldi.
Öz! Ben adam mıyım?
Değil misin? Bak bak.
Aptal! Ben kumandanım.
Evet. <laughs> Kumandana parolayı sordum.
Ne dedi?
Bir şey diyemedi.
Aman efendim, benim parolayı bilemememe imkan var mı?
Ha? İşte bana da böyle dedi.
Sonra?
Gene parola.
Dedi ki götür beni aya, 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 o. Dedim gide kuzaya, aya.
Cahit, kız arkadaşın var mı?
Vardı abi. Şimdi yok.
Ya kafanı dinle, boş ver.
Olur abi.
Özlüyor musun?
Özlüyorum.
E niye ayrıldın?
Öldü abi.
Geçmiş olsun Amir Bey, hasta mısın? Üşüttüm biraz.
Yoksa kavga falan mı?
Üşüttük dedik ya.
Biri bir terbiyesizlik ettiyse...
Üşüttüm!
Yeah, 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 yeah. Hava kapalı.
Hayatta en sevmediğim adamlar dostlarını, arkadaşlarını satanlardır. Dostluk var ya dostluk öyle ince bir şeydir ki dostluk. Kazanması yıllar sürer, kaybetmesi saniyeler. Bir kere dostunu kaybettin mi aynı sevgiyi katiyen bir daha bulamazsın. Ne demiş Yüce Mevlana? Ben dostlarımı ne kalbimle ne aklımla severim. Olur ya, kalp durur, akıl unutur. Ben dostlarımı ruhumla severim, ruhumla. Çünkü ruh ne durur ne de unutur.
O sana kurban olurum.
Çok hızlı yaşarsın, yavaş git derler. Yavaş yaşarsın, ölü gibisin derler. Gülersin, ne bu deli gibi gülüyor derler. Ağlarsın, bunalım derler. Susar dinlersin, dilini mi yuttun derler. Konuşursun, sus bir artık derler. Çalışırsın, amele derler. Yatarsın, beleşçi derler. Derler de derler, insanı candan ederler. Sonra bir bakarsın ki geriye gelmiyor artık geçen günler. Demem o ki ona buna kulak vermeyi bir son ver. Yoksa onun bunun lafına baktı, böyle oldu derler.
Kellik sorunu yaşayanlara saç çıkaran Binox öneriyorum.